Ustalog kanalımızdan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda ev hanımlarının ve otokuaförle uğraşanların merak ettiği Bosch brush makineyi sizlere tanıtıyor olacağız. Dilerseniz ilk önce kutu açılımıyla başlayalım. Kutumuzdan makinenin kendisi ve bir adet fırçası, pet cırt cırt tutamaç, petlerimiz daha çok ağır yüzeylerde ve mutfak temizliğinde, detaylı fırçamız ve bir adet de USB kablomuz çıkıyor. Burada benim özel bir eleştirim olacak. Keşke burada bir bez çanta taşımak için bez çantamız olsaydı. Çünkü karton kutularda saklamamız pek mümkün olmuyor. Keşke burada bir Bosch bu makine için özel bir çanta yapsaydı diyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey, petleri ve fırçayı yıkarken, detaylı fırçaları yıkarken 50 derecenin üstüne çıkmamak. 50 derece sınır burada kabul ediliyor. İsterseniz 50 derecenin altında, mümkünse 40 derece, 30 derecede yıkamanız gerekiyor. Olur da genleşme olur, dağılma olur. Bu yüzden 50 derecenin üstüne çıkmamanız gerekiyor. Takımı da çok basit aslında. Şöyle çıkarttığım zaman burada bir kare yapı var. Aynı şekilde fırçamızda da kare yapı var. Kare yapıları birbirine geçirdiğimiz zaman kolaylıkla takabiliyoruz. İstediğimiz zaman şöyle kolaylıkla da çıkartabiliyoruz. Şurada cırtlı bir pedimiz var. İlk önce bu aparatı takıyoruz, cırtlı pedimizi aparatını. Sonra peşinden cırtlı pedimizi taktıktan sonra ise çok rahat bir şekilde kullanımı yapabiliyoruz. Çıkartımı da aynı şekilde kolay. Şöyle çıkartalım. Makinamızın dış özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse dışı kaymaz bir yapıya sahip değil. Buradan yani eliniz kayabilir. 300 gram ağırlığında, uzunluk 14 santim, genişlik 4,5 santim, enlemesine ise 10 santim. Yani bu ölçüler size çok rahat bir şekilde makineyi kavrayıp temizlik yapmanıza olanak sağlıyor. Sadece dediğim gibi kaymaz bir yapı olsaydı çok çok daha rahat olacaktı. Makinemizin teknik özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse 3.6 volt gücünde 1.5 amper lityum aküye sahip. Burada çıkarılabilir bir akümüz yok. Dahili bir akümüz var. Yani akümüz bittiği zaman çıkartıp yenisini takma gibi bir olanağımız yok. Fişe takıp tekrardan buradan şarj edeceğiz. Yani temizliğimiz burada yarıda kalabilir mi? Evet, bu da bir dezavantaj olarak gözümüze burada çarpıyor. Eğer akümüz biterse temizliğimiz burada yarıda kalacaktır. O yüzden şarjına dikkat etmemiz gerekiyor. Üründe herhangi bir yerinde akü bitme ibaresi göstergesi yok. Bu da bence kötü olmuş. Hani bu akünün acaba Ne zaman bitti, nasıl bitti bunu bilmemiz gerekiyor. Bu da şahsen burada belirtilmemiş. Bu da kötü bir şey bizim tarafımızdan. Temizleyiciler bakımından en azından bittiği zaman gidip şarj edebilme imkanımız olmalıydı. Aklınıza bazı sorular gelebilir bu makine hakkında. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz ama ben size 1-2-3 bilgi vermek istiyorum. Şimdi mesela bu fırçayı kullandınız diyelim ya da bu pedi kullandınız ya da fırçayı kullandınız. Bastırırsam bir şey olur mu? Hayır. Orta sertlikte bir bastırımda 250 dakikada 250 defa çevirdiğinden dolayı herhangi bir sıkıntı olmayacağını Bosch bize söylüyor. Aynı zamanda diğer bir soru, acaba su değse, su sıçrasa bir sıkıntı olur mu diye. Yani sıçramalarda IPX5 sertifikasına sahip olduğu için bu makine sıçramalarda sıkıntı olmuyor. Tabii makinenin suya düşmemesi gerekiyor. Bu gibi durumlarda Bosch büyük ihtimal bunu garantiye sokmayacaktır. Bosch'un bu makinesi normalde 2 yıl garantiye sahip, fakat kendi sistemine dahil ettiğiniz zaman makine 3 yıla kadar çıkartıyor. Sizlerin eğer bu makine hakkında farklı sorularınız varsa yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Makinamızı özetlemek gerekirse micro USB şarj kablosuyla her yerde şarj etme imkanı kolaylığı sağlayan, evde aklınıza gelen kumaş, cam yüzey, metal yüzey, boya, pas, kir, daha birçok yerlerde işinize yarayabilecek, oto kuaförlerin detay temizliğinde özellikle kolaylık sağlayacak, jant temizliğinde, koltuk temizliğinde, kaput temizliğinde kolaylık sağlayacak bir makine. Tabii ki de dediğim gibi çıkarılabilir bir şarjı yok, göstergemiz yok. Ve aynı zamanda bunu saklarken karton kutu bence çok elverişli bir kutu değil. Bunun bir çantası olması lazım. Alırım derseniz tabii ki de sıkıntı yok. Bugünlük bizden bu kadar. Eğer videomuz sizler için faydalı olduysa beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi temizlikler.